Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar yepyeni bir videoyla görüşmek üzereyiz. Ali Baba burada. Bugün dedim ki Fun 101'den bir deneyeyim. 3 mem var. Çipim var. Bakalım ne kadar çip yapacağız göreceğiz. Benim hedefim şu an 15M ile 20M arasıdır. 2.500 3000 ile başlayıp ondan sonra daha ileri gitmektir. Bakalım. Bir önce hızlı başlayalım. Katlamasız 500. Çok güzel. 87 harikasın. Elimiz gayet çok güzel arkadaşlar. Bir tane mavi 8 mavi 5 yakaladık mı elimiz gayet 10 numara ve kazanma ihtimali de %80. Çünkü ufak taşlar o şeye kaldığı için sona %80 dedim. Katlamasıdır işte. Onun için katlama olsaydı %80 vermezdim. %60, %70. Evet, 8 yakaladık. Taşın yönünü değiştirelim arkadaşlar. Ona gerek yok. Alsın ki taş dönsün. Daha diğerleri daha güzel taşa gelsin ya da bakalım. Bak taş gelmiyorsa alttaki koltuğun altındaki adamı taş ver. Taşın yönünü değiştir. Sana taş gelme ihtimali yüksek olsun. Çünkü bu sistem nasıl sistem? Hep bir şey, büyük attı mı büyük atıyor. Küçük attı mı küçük atıyor. Arada bir karışık atıyor. O ayrı. Ama baktım mı taş gelmiyor. Hemen yönünü değiştir. Adam taş gelmiyor görüyorsun. Ben taşın yönünü çektirmeye çalışıyorum zaten böyle. Zaten koltuk atımız çok sakin ve rahat gidiyor. Hep ufak attığına göre çive gidiyordur. Attı. 132 çok güzel. Bunu alsak 80 99 mu yapıyoruz? Yani. 12 ya. Evet. Bir bok yapamadık arkadaşlar. El gitti.
Taş vermedi. Taş çekemedik. Elimiz gayet gitti. Mavi 5 bekliyorum hadi be. Evet be. Ulan direkt başka bir şey dileseydim keşke ya. Nasıl ağzımız güzel söyledi ya mavi şey. Bir de hayallerimiz gerçek olsa. Yani gibi özgürlüğümüz. Arkadaşlar bu ara içeri düşme ihtimalim yüksek. O yüzden mahkemelerim var. Onlarla uğraşıyorum. Onun yüzden kafam çok yoğun olduğu için video atamıyordum. Birkaç mazeretim oldu. Çok bayağı yaşadı ya. İkinci olamadık. İkinci olduk. Devam et diyeceğim bir daha, hadi bakalım sonuç ne olacak. 6 sayıyla ikinci olduk. En azından çipimizi aldık arkadaş. Bu da güzel. 60. Bir gemi batmış. Böyle nasıl batmış? Yavru bebeğim bekle, hızlı taşıtma. Yavaş yavaş. Var mı karışık bir olay ya? Gördün mü 11 attı, gördün mü? Bekle dedim de sana da. Bekle yavrum dedim. Sen niye atıyorsun taşları? Al git ya. Bu taş gelmiyor. Şuna bir 12 tutacak. Çok güzel olacak. Taş aldı ve büyük atacak. Gördün mü? İstediğim taşlar tek tek çıkıyor, gördün mü? Nasıl güzel taşlar çıkıyor ya. Al sen taş, kendini kurtar hadi. Bir taş gelmiş olsaydı her türlü açarımız olurdu. 70'e çıksaydık her türlü açarımız olurdu işte 70'e çıkamadık. 70.
Tut be. Bir tane taş ya. Al dostum al. Son taş da bana gelsin diye bakalım ne olacak. 60'ta kaldık arkadaşlar. Burada devam ettiğin zaman işler vermiyor galiba. Daha yeni başladım. O yüzden Fon 101'i çözüyoruz. Arada bir oynadım olmuştu da. At yarışı atması oynuyordum kendime. Çip kazanıyor. O da hoşuma gidiyordu. Onu da yapacağız. Bundan sonra at yarışı yapalım. Bu halden sonra. Okey aldı. Çok güzel şeyler olsun. Bitti. Bir yerde oynayacağım, hadi bakalım sonuç ne olacak. Bir tane kazanalım bari, at yarışından güzel olsun. 48 evet. Demek ki peş peşe devam etmeyeceksin. Devam ettiğin zaman demek ki el vermiyor. 60'ı beğenmiyordu, 48 geldi, gördün mü? Bir sarı 9, kırmızı 7 bu işi halleder. Hadi be. Oh be. Ah be, ah be. 4. Of be of. Aman ne yapayım ya. Arada bir canım sıkılıyor. Ağzımı bozuyorum. Rahatlıyorum. İçimi derdimi döküyorum. Evet, bir tane tuttum. Aferin dedim. 78 geldi. Çok güzel. Bunu atmak istiyorum. Bu bir şey yaramayacak. Büyük atalım ki adamına baksın ki bu öyle güzel açık. Biz buna büyük salata sıkıntı olmaz diye bir tarzda uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Adamı yani yanıltmak amacıyla arada bir. İşçi çıktı, o da güzeldi. Ama biz hedefimiz 9'lar 8 6'lar.
Hedef 9. Ateş menzili 200 metre. Ateş. Evet. Bir numara. Bir aldı. Birisi açtım, hemen açmaya çalışıyorlar. Hemen istekler var. Bazı kerlerin. İki tane çifte çıktım, hemen yapıyorlar. Bu iş sabır işidir. Birazcık moral yüksek olsun, oyunu kazanırsın. Moralin kötüyse oyun kaybediyorsun. Bir Sauron attık, okey yerine bir oldu be. Helal olsun. Sauron ne kadar değerli çıktı be. Siyah 9 yese bu işi halledeceğiz hadi. Ya da siyah 12. Bitme. Aferin oğlum benim. Siyah 12. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Geri topla. Geri. Seri aç. Çift aç. Taş işte. Pompala. 108 sayıyla oynar. 1.5 mu? Tebrikler Ali Baba. 60 çifte hediye oldu. Pomparaya. Evet, şimdi çıkalım. Bir at yarışı oynayalım. Videomuz sona ersin arkadaşlar. Sirk de oynayabiliriz mesela. Bak şu da yapabilir. İsmi de şu, bakalım. Sirk. Sirkte nasıl bakalım. Şimdi bak izle arkadaşlar. 10 çift TR. Biliyoruz. 100 çiftle. Tamam. Bunu alırız. Bunu alırız. Bu ortadakini alacağım. Evet, aldık mı? Gördüm, 6 milyon çift oldu. Evet.
Evet, gördün, çok güzel. Çok güzel, 8 mi oldu? Harikasın Ali Baba. Buna bir tane vur yeter. 500 çip kazandık. Kimlerden 500 çip? Bas. Buradan çık. Şimdi at yarışına geçiyoruz. En azından bir mev çipimiz fazla diye at yarışına arkadaşlar. Bir melik at yarışına yapalım. Şu an bak üstteki rakamlar var ya, kaç kere birinci olduğunu, kaç kere ikinci olduğunu, kaç kere üçüncü olduğunu gösterir. Onlara bakar takip ederek at yarışını iki elde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir yeşil mesela alma ihtimali yüksek olabilir. Ya da kırmızının. Devamlı üst ön tarafta atıştırır her zaman. Biz ne yapalım şimdi? Kırmızıya ben bir 300 basayım. İlk elde bol şanslıyım kırmızıya. Her zaman rengimiz var efendim. Hadi oğlum bas. Tempoyu. En sonuncu oldum be. İlk elden en sonuncu olmak. <laughs> O da güzel şey. Mavi yaşatı. 300 çipimiz gitti. Şimdi bakalım ne yapacaksın. Bence bu el bir tane pembe atalım. Mor atalım. Pembe diyorum. Mor alırsa 1500 çip olur. Ama kırmızı geliyor ya. Kırmızı alır ya. Bak be. İkinci elinde kutular mesela. Kırmızı alır ya. Böyle çiftler gidiyor. Aslında kontrol etmek lazım. Bak iki elde kazanamıyoruz.
Daha önce çok güzel kazanıyordum ya. Yeşil aldı başını gidiyor ya. En az çiple gidiyor işte. Şunu neyse zararımızı halledeceğiz. Ben sana güveniyorum alacağım. 500 atarım lan sana. En sonuncu oldu ya. Bu ne yok ya. Aldıracağım onu, merak etme, onu aldıracağım. En sonuncu olacağım. Yekede birinci olur inşallah. En az çip kazanıyor ya. Yüksek çipler kazansa ne olacak ya? 500 daha sallıyorum sana. Bakalım seni ziyanını da çıkaracağım. İlla ki alacağım tribini ya. Diğerlerine hiç bakmıyorum. Yine en sonuncu oldum ya. Bas oğlum. Hadi depar aldın. Bas. Hadi lan. Bas. Bas. Hadi. Az kaldı. Bas. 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 Birinci olduk. Yok. O Allah. İkinci olmuşuz ya. Allah seni kahretmesin ya. Of. Tek bir sefer kazansak yeter ha. Bütün çip alacağız. Farkı bas oğlum bu sefer. Bak bu sefer farkı bas. Farkı basmadan senin amına koyarım. Kırmızı geldi ya. Bırak kırmızı yakamızı. Bas. Maviye bastı. Mavi de bastı. Evet aldık arkadaşlar. Çok güzel. 2,5 bin aldık ya. Çok güzel. Ama ziyanımızı kapattık. Evet, ziyanımızı kapattık arkadaşlar. Tekrar oyuna geçelim. Bir elde atalım. O sonucumuz olsun. Hızlı başla. Hızlı başlıyoruz bu sefer. Kaçmayı masa. Kimelik masa. Hadi heyecanlı olsun.
O kadar heyecan istemedim ama. 6 çift. Katlamaz. O öyle açar etmem giderim geliyor yani. Bir tutarsa 13. Kırmızı 10, 13 tutarsa her türlü gideriz böyle. Çiftimiz de güzel ama. Bir tane çift olsa diye çifte gidecektim de. Bir tane eksik. Şu 12 liradan bir tanesi olsa da ben böyle çifte giderdim. Atarsa da alacağım yani. Ah be. 11 gelse 11 de gelir. 3 atarım ya. Of Allah'ım yarabbim sen büyüksün ya. Hadi be seri atın ya. Oyunu satıyorsun yanında ya. 5 ne demek ya. Büyükler sallayayım ne ya. Boşver. En kötü çiftimizi alırız ya. Büyükler sallayacağım ama sanki şunu açsa yine kaybederiz ya. Bu kadar çok büyük ya. Sonuncu düşünerek çift açacağız arkadaşlar. Bakın ya da kimse açmadıysa yine kazanırsın. En azından bir kişi açtırmazsın. Hedefini 3'te 1'ini götürürsün. Son taş benden olsa. Devam ki. Well shit. Bol şans. Of of. Taş almayacağım mecbur. Ne yaparsınız? Ah be. Zamanda gelsin var ya. Ona küçük atmak için çifti bile bozardım. 1 lira atardım. 4'ten daha yüksek olmaz. Görüyorsun bak, gördün mü? Vermedim ya. Büyük attı. Yavşak. Kendini kurtarmak için.
Bak taş üstüne atıyor büyüğü. Evet, taş döndü. Bir 13 atarsan bu işi pompalayacağız. Hadi koçum hadi. Seri ol. Çift taş. O at be 13'e. Bir atacağını biliyorsun. %100 eminim. Okey tarıyorsun. Ben bu işin kuralını yazmışım arkadaşlar. Taş işler. Pompalı. Okey al. Seyrediriz. Bu muydu amına koyayım? Bu muydu yani? 11'i çevirir miyim başka ya? 5 işlesen 5'i de işlesin. Hiçbir şey yok. Allah sizi ses. Ne diyeyim? Al 11'i. Aferin oğlum, son taş bende. Çok güzel. Çifte gitmiyor arkadaşlar. O açacak. Kafa yemesek iyi. Bir siyasa gidişte. Aferin oğlum ben. Çok arkasın be. Bitti ama yavşak. Biterli. İkinci olduk. Çık baba çık. Buradan çık. Tekrar öne girmeyelim. Biraz. Ankara arabası. Bir iki melik daha oynayacağım. Oyunu kapatacağım arkadaşlar. Sesim kötü olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ah, idare ediyoruz işte biraz. Havalar soğuk olmasın nedeniyle. Bir de bir müzik açalım arkadaşlar. Sizlere bir kapanışa güzel bir müzik olsun. Kafanız dinlensin. Biraz açıktı. Keyfine göre yapalım hadi. İnşallah telif yemeyiz. Hadi be koçum. Haydi başlamak. Ne oldu ya?
Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum.
Rinna rinna rinay. Hay rinna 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 rinay. Hay da rinna rinna ray. Hay da rinna rinna ray. Hay da rinna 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 rinay. Hey!
Varlığın yakıyor, yokluğun yok ediyor. Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Üçe çıkabilirdi ama Haydar İnan dedik la.
Zalim yar,
Zalimsin yar.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.
Yeryüzü almıyor bedenimi, göklere sığamıyorum. Sessizce su, usulca sokulmak varken tut kendini diyorum. Kaybettik.
Yeryüzü almıyor bedenimi,
38. Bir daha.
sığamıyorum.
Helal olsun be. Sessizce durup usulca sokulmak varken tut kendini yüreğim diyorum. Oğlum Haydar İnan demişiz be. Sen kimsin? Arkadaşlar sizleri seviyorum tekrardan. Allah'a emanetsiniz. Allah yanınızda olsun yeter. Gerisi boş. Tek imanınız güçlü olsun arkadaşlar. Tamam mı bu dünyada? Biz Muhammed'in yolcularız. Allah'a emanetsiniz.
Varlığın yak.